Bu gecenin ganimetleri arkadaşlar. Bu anneminki. Bunu anneme vermişler. Açılıyor mu bilmiyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çünkü kanalım hiçbir işe yaramıyormuş şu anda. Ne takipçi, takipçim artıyormuş, ne izlenmem, ne videom. Yani hiç TikTok'tan pek farkı yok gibi görünüyor şu anda. Yani buradan da hiçbir şey kazanmıyorum. Yani kimseden de destek yok. Ne TikTok'ta ne burada. Neyse, önemli değil. Yani burada sürekli kanalıma abone olun, beni takip edin, videolara beğeni, yorum yapın demem gerekiyormuş. Ben çok anlamıyorum. Neyse, bunları ben buldum. iki bin yirmi altı yılında bitiyor. iki bin yirmi yedi yılı. Bu da iki bin yirmi altı yılı ikinci ay psikiyatri ilacı. Bunları da bugün çöpten buldum. Bunları da sağlık ocağına vereceğim. Yani diyeceğim bir şey yok. Yani destek olmak istiyorsanız. Benim altmış beş bin takipçim var TikTok'ta. Hiçbiri bana destek olmuyor gelip. Zaten oradan da tehdit ediyorlar. Buradan da kimse destek olmuyor. Beğeni yapın, takibe gelin, işte yorum yapın diyorum ama yani ben ne kadar an-, anlamıyorum yani. Yani hayırlısı neyse hakkımda olsun. Böyle de antika bir telefonumuz oldu artık bugün. Babaannemin telefonundan. Yani herkes bana diyor kimse senin gibi beş altı tane video atmıyor. Bir tane video atıyor haftada diyor, parayı götürüyor. Ben beş altı tane atıyorum ve dört beş saat burada uğraşıyorum atmak için. Yeni telefonla bile atamıyorum. Yani olmuyorsa olmuyor. Ne yapayım? Olmuyor işte. Ben bu kadar becerebiliyorum. Kimse de destek olmuyor. Ne yapabilirim ki ya?